Evet Boralo gel. Vakit kaybetmeyelim. Bu işin suyu çıktı.
Ne işin suyu çıktı anlamadım. Neyi konuşacağız ben anlamıyorum. Neyi konuşacağız?
Eğleniyorduk be. Çöp kokusu. Sonra lambalar yıkık. Kameralar da yok. Yani biz bu köyde güvenli bir hayat yaşayamayacak mıyız Boralo?
Aynen öyle, biz rahat bir hayat yaşayamayacak mıyız?
Aynen öyle, senden hiç memnun değilim.
Tamam. Tamam şöyle yapalım o zaman. Devam etmemi istiyor musun Koko?
Eee istiyorum patron, yani temizleriz köyü, ne olacak? E, bir şey olmaz ki. Pislenmiş. Hepimiz pislettik. Bu köyde herkes yaşıyor. Ben senin belediye başkanlığına devam etmeni istiyorum.
İstemiyorum. Tamam. bir bir şu an durum. Zok abi sen?
Dediğimi biliyorsun. Hatalarını düzelteceğini farkındayım. O yüzden de senin de devam etmeni istiyorum ben.
Tamam durum iki bir oldu. Cevdet abi sen?
Ee, kuzum. Ee, vallahi kuzum benim. Ben açıkçası senin devam etmeni istemiyorum kuzum. Çünkü sen yoğun bir adamsın zaten kuzum benim. Belediye başkanlığını yapamıyorsun. Köyü affedersin çöp götürüyor kuzum benim.
Tamam.
Güveniyorum, düzgün bir insandır bu köyü. Düzgün bir hale getireceğine inanıyorum, devam etsin diyorum.
Tamam Bobby devam et diyor. Netsin yani, devam etme, tamam. Şu an durum üç üç arkadaşlar. üç kişi yani. Şu anda durum üç üç. Senin vereceğin oya göre de ben belediye başkanlığına devam ediyor muyum yoksa etmiyor muyum bu ortaya çıkacak. Ama senden bir ricam var. Sakın ve sakın devam et deme, tamam mı? İstifa etmemi iste. Hadi Katerina, bekliyorum. Hadi.
Ha sen istemiyor musun?
İstemiyorum, bıktım ben.